Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir ve çalışmalarınız yine mükemmel gidiyordur. Benim çalışmalarımı sorarsanız bu hafta hiç iyi gitmiyor. Çünkü bu hafta böyle bir uyku düzenim falan kaydı. Saçma sapan bir şey oldu. Gece çok geç yatmaya başladım. 4'te falan yatıyorum neredeyse. Çok geç yattığım için çok geç kalkıyorum. Yataktan çıkmak istemiyorum. Böyle hiç masaya oturasım gelmiyor. 2 gündür falan, 2-3 gündür. Ama bugün oturdum. Mesela dün hiç masaya oturmadım. Çünkü dün şöyle oldu. Arkadaşlar dün biliyorsunuz, dün müydü? Pazartesi günü herhalde Kırgızistan'da bir deprem oldu biliyorsunuz ki. Ve ben deprem haberi duyduğum zaman psikolojim çok bozuluyor. Sonra böyle videolarını falan bulmaya çalıştım saçma sapan. Aslında korkuyorum ama video araştırdım. Hani depremde kimse ölmemiş falan muhabbeti oldu. İşte baktım nasıl olmuş falan. Sonra onları izledim. Sonra ben gece bayağı geç yattım o gece. Sonra uyuyamadım. Rüyama falan girdi. Sürekli böyle korkarak falan uyandım. Sonra sabah 8.30'da falan uyudum. Bakın 4'te uyudum. 8.30'da uyandım ve uyuyamadım yani bir daha saçma bir şekilde. Sonra zaten uyandığımda da edit yaptım. Hemen videoyu atayım diye editlememiştim. Yani o işe yaradı aslında editleme işini ama öyle yani böyle kötü geceler geçiriyorum. Bu aralar bir korku geldi yine bana, deprem korkusu. Böyle olduğu zaman böyle birkaç gün sürüyor. Saçma sapan rüyalar falan görüyorum. İşte öyle bir dönem. Her neyse işte. O yüzden böyle hani uyku düzenim kaydı diyebiliriz. Dün de yataktan çıkmadım ama yine ben coğrafya videolarını izledim yani yatarak da olsa izledim. Sonra milli mücadele videolarını bitirdim tarihte. Onları tekrar yaptım. Sonra haritalar buldum. Coğrafyaharita.com diye bir site olması lazım. Oradan haritalar buldum. O haritaları notlarıma kaydettim. Sonra onların üzerinden geçtim. Hatta göstereyim size onu. Böyle boş boş anlatmayayım yani. Şöyle Kolla Not mu? Kolla Not nasıl okunduğunu bilmiyorum. Bunu uygulamayı kullanıyorum ben iPad'de. Burada bakın. Şöyle haritalar buldum. Bunlar coğrafya.com sitesinden alınmış. Yani orada var hepsi. O kadar çeşitli haritalar var ki bayılırsınız. Bir bakın. Bu mesela burada göller var. Göllerin işte üzerinden geçtim. Bunu zaten gördünüz galiba bir önceki videoda. Neyse görmediyseniz de şu ayrıntıları falan yeni tekrardan yazdım. İşte böyle renk renk ayırıyorum burada. Alta o renkle ilgili hani ne olduğunu yazıyorum. Aklımda daha çok oluyor bu arada böyle yapınca. Sonra burada bir tane daha şey buldum. Harita buldum. Bu haritanın şu. Bu haritanın üzerinde de kendi yazıyor. Mesela işaretlemiş bakın şöyle ne olduğunu ve böyle T falan yazıyor tektonik harita, yani tektonik gölde falan. Bunu biraz inceledim. Ama burada bir sıkıntı var. Mesela volkanik set göl ve lav set göl diye ayrılmış. Yani aslında internetten araştırdığımda da ikisi de aynı çeşidi olarak görünüyor. Biraz kafa karıştırabilir. Çünkü krater gölü gölleri falan da var. Mesela karstik olan sadece bir tanecik göl koymuş. Büyük ihtimal krater gölleri de karstik göller arasında. Onlar da aynı. Bu biraz karışık.
Kafa karıştırabilir. Sonra bir de şöyle bir, çok parlıyor ya. Şöyle bir şey buldum. Akarsular ve göllerin karışık olduğu ve barajların, bakın çok önemli, barajların olduğu, hangi akarsunun üzerinde hangi baraj var. Böyle bir harita daha buldum ve bu harita çok güzel. Yani hangi illerden geçtiğini gösteriyor. Üzerindekileri mesela şu kolları Yeşilırmak, görüyor musunuz? Yani bu zaten benim daha çok hoşuma giden bir öğrenme şekli. Ben genelde böyle şey sevmiyorum. Onu fark ettim. Ya bazı kısımları çok seviyorum. Kodlama şeklinde olanları. Mesela şu görsel hafıza teknikleriyle bazı yerlerde çok seviyorum. Ama bazı yerlerde de böyle mesela çoğu harita çalışmasında akarsular olur, dağlar olur falan. Onları kodlayarak ezberlemekten hoşlanmıyorum arkadaşlar. O yüzden böyle işte indirdim hepsini. Hatta dağlar falan da var da onları buraya koymadım henüz. Buradan çalışıyorum. Yani bu mük bir şey. Tavsiye ederim size de. Hatta onun sitesini de doğru söyleyeyim de sonradan bir sıkıntı olmasın, bakarsınız. Coğrafyaharita.com. Bakın şurası. Hatta bugün de şimdi nüfus videolarını izleyeceğim. O yüzden nüfus haritalarını açtım. Onları da buradan indireceğim. Bunları bir incelerim diye düşünüyorum. Öyle. Şimdi bugün biraz hafif program yapacağım. Çünkü 2 gündür yaptığım programların hiçbirini tamamlayamadığım için bugün birazcık hafif tutmayı düşünüyorum. Programım şöyle. Bugün rasyonel sayılar çalışacağız matematikten. Matematiği öne koydum çünkü sonlara doğru koyduğum zaman asla yetişmiyor. Sonra tarihte milli mücadele tekrar yine tarihi bu arada her güne koyacağım artık. Çünkü yani bilmiyorum, önemli. Hatta şunu da söyleyeyim. Dün milli mücadeleyi çalıştıktan sonra bu denemenin sorularını çözdüm. 2 tane milli mücadele dönemi soru vardı ve ikisini de yaptım. İnsanın bilince yapması kadar güzel bir şey olamaz ya. 2 tane soru vardı. İkisini de yaptım. Gayet de basit sorulardı. Sonrasında yine paragraf tekniklerini bu arada size çekmedim ama ben paragraf kampı, pardon teknikleri diyorum. Onun iki tane videosunu arda arda izledim. Çünkü şöyleymiş o. iki tane hoca tip soru soruyor. İki tip, yani bir tip sorunun aynısından iki tane gösteriyor. Sonra onun testlerini çözün diyor. Ben onun iki tanesini üst üste izledim. Şimdi onun paragrafını oradan çözeceğim. Kadir Hoca'nın kitabından çözeceğim. Sonra yine bugün dün sıfatları izledim. Ama sorusunu çözmedim. Bugün zamiri izleyip ikisini beraber sorusunu çözeceğim. Aslında dün baktığınız zaman yataktan kalkmadım, masaya oturmadım ama bayağı bir konu çalışmışım. Yani yine günlük rutinlerimi yapmışım. Sadece matematikte böyle bir 2-3 gündür bir geri kaldım. O yüzden bugün rasyonel sayıların bütün videolarını izleyip onun sorusunu çözeceğim. Bir de coğrafyadan nüfus, işte kampın 10. günü olması lazım bugün. Onu yapacağız. Yani böyle şimdi karışık bakalım, hep böyle sayıyorum ama çoğunu tamamlayamıyorum işte. O yüzden de bugün paragrafla başlayalım. Sonra matematiğe geçeceğim. Sonra coğrafyaya geçeceğim. Böyle bir plan. Yine tarih en sona kalacak. Büyük ihtimalle yalan olacak ama bakacağız. Neyse arkadaşlar, çok fazla lafı uzattım ben yine. Şimdi gidiyorum. Önce sorularımızı çözelim. Ondan sonra diğer derslerimize geçeriz.
Evet, şimdi iki tane test çözdüm arkadaşlar. Tip 1 ve tip 2 kısmı. Şu kitap. Taktiklerle paragraf kitabı. Bakın burası birinci kısım sözcükte anlamla başlıyor. Hoca böyle dediğim gibi videoda iki tane kısım gösteriyor. Sonra onunla ilgili böyle 12 tane soru var ardında. Cevaplarına bakacağım şimdi. Tip 1 kısmının hepsi doğru. Tip 2 bir tık daha zordu bu arada. Burada da bir yanlışım çıktı. Bu arada bu kitapta aynı şekilde bakın tamamı çözümlü. O yüzden çok güzel. Şimdi yanlış yaptığım bir sorunun cevabına bakacağım. Arkadaşlar bu kitaptan çözdüm şimdi gördünüz. Şimdi ilk defa test çözdüğüm için yorum yapmak istemiyorum açıkçası ama yine de bir yorum yapayım. Ne olur ne olmaz. Yani eksik kalmasın. Bence bu kitap ilk testten anladığım kadarıyla bir tık TYT'nin, yani bir tık TYT'ye daha yakın sanki. Yani şimdi bilmiyorum. Böyle sorular çıkıyor mu? Hiçbir fikrim yok KPSS'de. Yani sanki bunu biz çok eskiden çözüyorduk ya. Üniversite zamanlarında bu vardı sözcükte anlam ama o kadar cahilim ki Türkçe konusunda. Belki de gerçekten KPSS'de çıkıyordur bu sorular. Şey mesela hani dinmek, doldurmak sözcüğü hangi anlamlarda kullanılmamıştır kısmı var ya. O tarz sorular. Çünkü ben bunu sıfır risk yani kitabından o konuyu çözdüğüm zaman mesela böyle soruyu hiç görmedim. Yani bilmiyorum. O yüzden çok fazla yorum yapmayacağım. Bunu ilerleyen günlerde yorumlarım bu kitabı. Çünkü gittikçe de böyle soru şeyleri uzuyor. Yani bayağı paragrafa dönüyor. İlk başta belki öyledir. Yani bugün iki kısmı yaptım. Bunun haricinde de acaba diyorum paragraf çözeyim mi? Emin değilim. Çözmedim yani. Çözsem aslında daha iyi olabilir. Çünkü bu paragraf sayılmaz bence yani şu anda. Sıfır riskten belki bir test çözerim. Bilmiyorum. Bundan sonra da şimdi matematiğe geçeceğim. Matematikte rasyonel sayı en son OBEB OKEK çözeceğim demiştim. Yaklaşık 3 videodur falan diyorum ki OBEB OKEK çözeceğim. OBEB OKEK çözeceğim. Yani neden? Yani ben bir şey yapacağım dediğim zaman asla yapamıyorum arkadaşlar. Yani böyle bir problem oluştu. Çözmeyeceğim. <laughs> OBEB OKEK çözmeyeceğim. Bir de birisi yorumda yazmış ki OBEB OKEK çalışmayın.
Ya niye ya? Ya mesela siz neden böyle yorumlar yapıyorsunuz? Yani ben anlamıyorum. Bakın arkadaşlar, birine şunu çalış şunu çalışmayın diyemezsiniz ya. Çünkü siz nereden biliyorsunuz çıkmayacağını? Mesela tamam, hoca da dedi ki OBEP OKEK bayağıdır seneler, yani bayağı senelerdir çıkmadı dedi. Hani bu konunun üzerine çok düşmeyin dedi ama hani hoca bile oturup OBEP OKEK çalışmayın diye bir şey demiyor. Diyor ki çalışın ama mesela rasyonel sayılara 5 gününü ayırıyorsan ona bir gününü ayır diyor yani. Hani bu çıkmayacağı anlamına gelmiyor ki. Belki bu sene çıkacak. Ya böyle çok bilmişlik nereden geliyor yani? Ben anlamıyorum ya. Herkes profesör ama hiç kimse hiçbir şey değil. Neyse. Burada isyanımı da yapayım. Şimdi bu aşkım kitap. Ne, matematiği nasıl çalışayım deyip sorup duruyorsunuz bu arada. Şu kitap arkadaşlar. Bakın bu. Anlıyor musunuz? Şu kitap mük. Ama bir tık kolay. Aslında kolay değil. Kolaydan zora doğru ama hoca ya bilmiyorum, hoca da şey demiyor ya. Diyor ki benim kitaplarımı mesela 2-3 kere alın çözün diyor. O yüzden kitap önerisi de yapamayacağım. Bende bir tane şey var. Egem'inki var ama ona daha dokunmadım bile yani. Bu kitap bittikten sonra büyük ihtimalle onu çözeceğim. Bu kitabı da ikinci kere bitiriyorum bu arada. Daha önce söylemiştim. PDF üzerinden bitirmiştim. Şimdi kitap üzerinden bitiriyorum. Şimdi rasyonel sayıların videolarını izleyeceğim. Ondan sonra onu bitireceğim. Bugün rasyonel sayılar biter zaten. Çünkü basit. Yani basit soruları var çoğu. Basit soru. O zaman çok fazla vır vır yapmadan gidiyorum bunu çözmeye. Görüşürüz tekrar. Tekrardan merhaba. Bugün çok konuştum bu videoda ben ya. Bazen öyle oluyor. Arkadaşlar, öncelikle şunu bir uyarısını geçmek istiyorum. <laughs> Şimdi biraz önce ben birazcık şey dedim ya, hani böyle şeyler söylemeyin matematikte falan. Şunu çalışmayın, bunu çalışmayın. Kardeşim beni uyardı arkadaşlar biraz önce. Diyor ki bu kadar sert, kırıcı konuşmak zorunda mısın? Ama bence kırıcı değil. Yani kırıcı değil. Çünkü ben artık Instagram'da falan böyle o kadar çok öneri yapan ve işte hani onu çalışmayın, şunu çalışın, şu konuyu yapın deyip hani hiç öğretmen veya eğitimci olmayan insanlar gördüm ki. Yani ben çünkü başkalarından mesela öneri alarak, yani öğretmen harici ya da böyle koç vesaire, hani gerçekten okumuş mesleğini yapan insanlar harici kimseden bir tavsiye almıyorum. Mesela bana da soruyorsunuz hangi kitabı çözeyim falan. Bence yanlış. Yani yapmayın. Ben nereden bilebilirim sizin hangi kitabı çözdüğünüzü? Çünkü ben de sınav hazırlanıyorum. Ya şu an ben de sınava hazırlanıyorum yani. Ben mesela gidiyorum hocalara soruyorum ya da hocaların işte koçluk yayınları oluyor. Ne deniyor ona işte? Şey yayınıydı neydi unuttum.
İşte o yayınları oluyor, her neyse adını unuttum. Onları gidiyorum izliyorum mesela. Hoca diyor ki şunu şunu çözün, şunu şunu çözün. Mesela geçen gün Mehmet Hoca 35 tane kitabın şeyini yaptı yani. Tek tek hepsini açıkladı. Şunu yapın, bunu yapın falan diye. Ya ben onları dinliyorum. Mesela KPSS çalışan insanların bile ben hani YouTube'da bir sürü video çeken insan var. Kazanan, 95 alıp kazanan insanlar çekiyor ya mesela nasıl 95 aldık diye. Ben onlara bile bazen inanmıyorum. Çünkü bir tane mesela adam var, diyor ki işte soru bankası çözmeyin diyor. 2 tane soru bankası yeterli diyor. Böyle 95 almış mesela. Ya bu mantıklı mı yani gerçekten? İşte neyse. O yüzden tavsiye alacaksanız gidin gerçekten eğitimci olan insanlardan tavsiye alın arkadaşlar. Bu yüzden atarlandım yani. Asla insanları kırmak amacım değil. Yanlış anlaşılmasın lütfen. Şimdi <laughs> çözdüm buradaki testler. Genel olarak basitti. Güzeldi. Yani çok uzatmaya gerek yok. Rasyonel sayılar işte. Şimdi ben coğrafyaya geçeceğim. Coğrafyanın videolarını izleyeceğim. 2 tane falan kaldı. Sabah izlemiştim zaten. O videoları izledikten sonra da geçen haftadan kalan buradan testlerim var. 2-3 tane falan olması lazım. O testleri çözeceğim. Sonra nüfus konusu zaten yarın bitiyor. Yarın da onu çözeceğiz. Şimdi yani coğrafyaya geçiyorum. Coğrafyadan sonra da tarihe geçeceğim. Tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dün çözmem gereken 3 tane yeryüzü şekilleri testi vardı. Çözemedim dün. O yüzden bugün çözdüm. Yani şimdi çözdüm. Yani baktığım zaman yanlışlarım genelde ovalardan çıktı. Ovalar ve göller tam olarak oturmadığı için. Hele yani gölleri yine birazcık dün tekrar ettiğim için biraz öğrenmişim de ovalar çok eksik ya. Ovalara hiç bakmamıştım. Bunları bir ezberlemem lazım. Bir de şu sürekli yanlış yaptığım bir soru var. Fay hatları üzerindeki yerleri soruyor ya. Mesela şu soru. Göstereyim hatta şu. İşte hangi ova fay hattı üzerinde yer almaz falan. Bu sorularda hep yanlış yapıyorum. Çünkü mesela bunları bilmemiz için ilçeleri bilmemiz gerekiyor. Mesela Turhal nerede? Tosya nerede? Pasinleri de biliyorum. Suluova mesela. Hani böyle bilmediğimiz ilçeler çıktığı zaman sıkıntı oluyor. İl olarak sormuyorlar çünkü ili ezberlersin de. Neyse öyle onları bir bakmam lazım yani. Nasıl olacak bilmiyorum. Şimdi iki tane de bir tane hatta doğal afetler var. Bunu da hemen çözüp bu kitabı bugünlük kapatıyoruz. Videolarını da izledik, nüfus videosunu. Yarın da nüfus bitiyor. Onun soruları çözülecek. Şimdi ben neye geçiyorum biliyor musunuz? Tarihe geçiyorum. Evet, tarih çalışacağım şimdi.
Arkadaşlar ben neyi unuttum? Ben bugün dil bilgisi çalışmayı unuttum. Kampın 5. günündeyiz şu anda. Zamirleri işleyeceğiz. Şimdi onu tarihe geçmeden önce de onu bir yapacağım. Coğrafya bitti. Şimdi bunun da zaten çok kısa. 30 dakikalık bir videosu var. Onu hemen 2x'te izlerim ben. Sonra da hem sıfatı hem zamiri çözmem gerekiyor. Bunun için biraz geç kaldım. Neyse. Unuttuğum için çok hızlı geçiyorum. O zaman görüşürüz tekrar.